Herkese selam. Ankarayı birlikte geziyoruz dedik ve bugün de Gölbaşı'ndayız. Güven Park'ın yan tarafındaki minibüslere biniyoruz. Yaklaşık yarım saatlik yolculuğun ardından gelmiş bulunuyoruz. Sizi böyle bir manzara ve böyle tatlış bir köpek karşılıyor. İsterseniz biraz yürüyüş yapabilir ya da ördekleri izleyebilirsiniz. Ayrıca çoğu insan burada çok güzel fotoğraflar çekiyor. Bu ayrıntıyı da atlamayayım dedim. Ve tam olarak bu yazının önünde de bir sürü hatıra fotoğrafı çektiren insan vardı. Ayrıca martıları izleyebilir, izlemekle kalmayıp besleyebilirsiniz. Acıktık mı ya acaba diye düşündüğünüzde de kafelerden birine girip güzelce karnınızı doyurabilirsiniz. Deniz manzarasını aratmayan bu manzarada kitap okumak da gerçekten enfes oluyor. Şimdi size harika bir yerden bahsedeceğim. Geliyorsunuz buradan çayınızı, kahvenizi ya da Türk kahvenizi alıyorsunuz. Hemen karşıya doğru yürüyorsunuz. Ve işte böyle güzel bir yere geliyorsunuz. Oturup arkadaşınızla sohbet muhabbet edebilirsiniz burada. Sizce de çok tatlı yıkanmıyorlar mı? Gölbaşı'nda bu kadar çok şey yaptıktan sonra son olarak yapabileceğiniz en güzel şey oturup gün batımını izlemek. Çünkü enfes bir manzara oluyor. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olup videomu beğenmeyi, yorum bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.